Algıdan bahsediyor. Algının olması için yani salt ve bilim adamlarının arayıp da bulamadığı kült bir madde gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Mesela bunu devamlı bunu söyleyebiliriz. Mesela rüya görüyor her insan. Rüyada rüyanın gerçek olmadığını ancak uyanınca anlıyor. Yani rüyasında yine arabaya biniyor, uçuyor, koşuyor, yüzüyor, hopluyor, yemek yiyor, orada tat alıyor, arkadaşlarıyla konuşuyor, muhabbet ediyor, gülüyor, eğleniyor, her şeyi yapıyor rüyasında. Ama rüyada herhangi bir madde var mı? Yok.
Ne yazık ki yok.
Peki e, o algılar nasıl oluşuyor? Madde olmadan o algılar oluşuyor mu? Oluşuyor. Hem de müthiş gerçeklikle oluşuyor. Yani bir uyanıyorsun mesela terlemişsin, olaya çok böyle kendin, yani bütün gerçekliğiyle zaten orada yaşıyorsun. Yani rüyanda da. Ama beynin içinde yaşadığını bilim adamlarının tespitleriyle söylediği rüya herhangi bir maddeye bağlı mı? Hayır, değil. E peki dışarıda şu an uyandık, yani şu an uyanık uyanık durumdayız hepimiz. Peki dışarıda mesela şöyle bir bardak var. Mesela ben şu an elimde alıyorum bunu, tutuyorum, bakıyorum, bardak var diyorum, hissediyorum. Ama aynı şeyi ben rüyamda yapmış olsam yine aynı şeyi hissedeceğim. Yani şu ankinden farklı bir his olmayacak. Yine algı, aynı algı olacak. Yani rüyamda da A dokuz yazılı bir bardağı kaldırıp bakacağım. Belki içinden su içeceğim. Yine aynı şeyler olacak.
Evet.
Onur Hocam burada çok önemli bir detayla rüyadayla bizim şu an hani gerçek hayatta dediğimiz anda bir şey görürken zihnimizde, beynimizde e, canlanan noktayla rüyamızda canlanan nokta aynı nokta.
Evet.
Veya kok- koku merkezi aynı noktada sinyaller oluşuyor. Yani rüyada veya burada gerçek hayatımızda dediğimiz zaman da beyinde aynı noktalar uyarılıyor inşallah.
Geçen gün bir rüya gördüm hocam.
Tabii.
Onu anlatmak istiyorum. Ee, daha önce de çünkü buna benzer bir rüya görmüştüm ama hep böyle uyandığımda flu hatırlıyordum. Net hatırlamıyordum. Bunda çok net oldu. Ee, rüya görüyorum. İşte rüyadan uyanıyorum daha sonra. Rüyada yaşanan olayları anlatıyorum. Ee, birkaç kardeşimiz vardı. Onları anlatıyordum. O anlatımdan yani gerçekçiliğini anlatıyordum aslında. Çok inandım diyordum işte rüyada şu kadar gerçekti vesaire.
Rüyanda anlatıyorsun.
Tekrar uyandım. Yani o anlatım esnasında tekrar uyandım hocam. İşte o zaman oda görüntüsü geldi.
Maşallah.
Yani iki kere e, iç içe rüya görmüş oldum. Yani değil mi?
Boyuttan boyuta geçiyorsun.
Evet maşallah
Maşallah.
Etmiş maşallah.
çok e, gerçekçiydi. Tabii insan o zaman yani hiçbir farkı olmuyor hakikaten. Şu an yaşadığımız değil mi? Görüntüyle hissettiğimiz hisle rüyadaki his ve görüntü arasında hiçbir fark olmuyor. Sadece Allah bir boyut değiştirdiğinde insana öncekini daha flu hatırlattırıyor. İnsan e, tabii o da e, değil mi? İnsanın rahatı için inşallah. Yoksa insan karıştırır hangisi rüya hangisi gerçek. Onu daha flu hatırlattığı için ona insan rüya diyor. Buraya dünya diyor.
Bakın o zaman şimdi şu gerçek ortaya çıkıyor.
Evet.
Ee, rüyada rüya gören birisi hiç hareket ediyor mu? Etmiyor değil mi? Ama rüyanda acayip mekanlar içindesin. Yani evler, dışarıda hareket ediyorsun değil mi?
Evet.
Ee, güneşi görüyorsun, uzayı görüyorsun.
Bir yerden bir yere gidiyorsun, mesafe kat ettiğini düşünüyorsun.
Evet.
Ama uyandığında hiç hareket etmediğin tek bir noktada olduğunu fark ediyorsun değil mi? Şimdi o zaman mekan ne olmuş oluyor? Algı olarak yaratılmış oluyor. Yani hareket etmediğin halde, hiçbir mekanda gezmediğin halde mekan gösteriyor Allah sana. Acayip hareket, belki kilometrelerce hareket ediyorsun, ileriye gittiğini görüyorsun ama ki o sırada sen yatağında hiçbir şekilde kıpırdamadan yatıyorsun. Bu bize mekanın algı olarak yaratıldığını gösterir. Yani dışarısı yok derken bunu kastediyoruz işte. Bu bilimsel bir gerçek. Ve Allah da bunu her gün <laughs> ispatlıyor rüya yoluyla.
Evet.
Şimdi bakın bilim adamları da bunu aynısını söylüyor. Şimdi burada diyor ki yani
Big holodeck.
büyük bir hologram içinde yaşıyor olalım ya da olmayalım.
Uh, it's a question that we don't necessarily have a good answer to.
İyi bir yanıt veremediğimiz bir sorudur bu.
I think this is a
Bilimin dünyamıza dair söyleyebileceği şeyler açısından
big philosophical problem that we have to
çözmemiz gereken büyük bir felsefi sorundur bu bence.
deal with in terms of
Çünkü bilimde biz her zaman gözlemleyiciyizdir.
uh, what science can say about our world, because we are always the observer in science. So we are still
Yani eninde sonunda insan beynine gelip ancak yaptıklarımızı,
always constrained by what is ultimately coming into our into the human brain that allows us to see and perceive the things that we do. So it is conceivable
öyleyse tüm bunların büyük bir yanılsama olduğu düşünülebilir.
that all of this really is just a great illusion that we have no
Çünkü bakın gerçekte dışarı çıkıp
way of, of really getting outside of to see what is really
içeride ne olduğuna bakma imkanımız yok. Yani dışarı çıkamazsın diyor zaten, dışarısı yok diyor.
out there.
Your brain doesn't know the difference between what's taking place out there and what's taking place in,
Beyniniz orada dışarıda olanla burada içeride olan arasındaki farkı bilmez.
in here. There is no
Dışarıda içeridekinden bağımsız bir dışarısı yok. Bitti. Çok net bakın bilimsel bir gerçek. Dışarısı yok diyor. Yani mekansızlık vardır diyor. Bakın Allah nasıl Kur'an'da bu gerçeği bize nasıl bildiriyor? Şeytandan Allah'a sığınırız. Doğu da Allah'ındır, batı da. Her nereye dönerseniz Allah'ın yüzü orasıdır. Şüphesiz ki Allah kuşatandır, bilendir. Yine başka bir ayette Bakara suresi iki yüz elli beş. Onun kürsüsü bütün gökleri ve yeri kaplayıp kuşatmıştır. Her nereye dönerseniz dönün Allah'ın yüzü orasıdır diyor.
Maşallah.
Allah e, yine başka bir ayette biz sana muhakkak Rabbin insanları çepeçevre kuşatmıştır demiştik. Andolsun onların tümünü kuşatmış. Değişik ayetlerden bölümler okuyorum. Gerçekten Allah onları kuşatmıştır. Onları arkalarından sarıp kuşatmıştır. Allah her şeyi kuşatıyor. Yani ne demek her şeyi? Atomun kuşatan Allah, elektronu kuşatıyor Allah, kuantum parçacıklarını kuşatıyor, işte o Higgs bozonlarını kuşatıyor. Onların olmadığı yerde yine Allah var. Ve mekansızlık boyutunda Allah. Mekanı da bir his olarak yaratıyor. Yani bilimsel bir gerçek çünkü bilim adamları da aynı şeyi söylüyor. Yani dışarıya çıkmak diye bir şey söz konusu değil. Yani dışarısı yok diyor zaten. Rüyada da bu gerçeği biraz önce gördük. Tek bir noktada durduğun halde, halde muazzam bir mekan gösteriliyor sana. Hareket ediyorsun, elin kolun hareket ediyor, bacağın hareket ediyor. O sırada hareket eden bir beden var mı? Yok.
Ama Allah o hissi yaratıyor sende.
Evet.
İşte Erdem dedi yani biraz önce bir rüyadan uyanıp öbürüne uyanmış. Şimdi biz o rüyadan bu gerçek olduğunu varsaydığımız hayata uyandığımızı varsayıyoruz. Ama Peygamberimiz diyor ki insanlar uykudadırlar diyor. Ölünce uyanırlar diyor. O zaman ahirete de bir kere daha uyanacağız inşallah. Bir boyuta daha yaratacak Allah.
İnşallah.
Ama aynı sistemle yaratıyor Allah. Yani nasıl rüyada mekan, zaman, dokunma, ses, görüntü hepsi yaratılıyorsa, dünya hayatını bu sistemle yaratılıyorsa ahiret de o şekilde yaratılıyor. Bütün cennet, sonsuz cennet ve cehennem aynı sistemle Allah tarafından yaratılıyor.
İnşallah.
Mükemmellik ama daha görüş gücü keskin olarak yaratılıyor. Çok farklı bir yaratılışla diyor Allah inşallah. Farklı bir yaratılışla yaratılıyor inşallah.
Evet.